Şans, nereye girdin sen? Çık bakayım yukarı. Çık, bak bak hareketlere bak. Çık gel. Eline ver. <laughs> Yatağın altına girdi, çıkmıyor. Gel buraya. Gel. <laughs> Isırıyor beni. Kız gel buraya. Gel kızım. Aa. Gel. Bak bak nereye girdi bak. Ne kadar muzur bir şey. Yaramaz gel. Gel hadi çıkalım. Gel. <laughs> Isırıyor beni. Hadi gel. <laughs> Yaramaz. Kız çıksana. Ne işin var orada? Bak bak hareketlere bak. Gel. Gel hadi çıkacağız. Hadi gel. Yatağın altında ne işin var? Hadi çık. Hadi kızım. Hadi gel. Bak. <laughs> Çıkmıyor. Gel. Çıkacağız. Gel buraya. Kız orada ne işin var? Bak. Yaramaz'a bak bak. Orada uyuyakalırsın ha. Çık hadi muzur. Hadi kızım. Aha saklandı bak, içine girdi iyice. Buraya gel buraya. Ama.